Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle yine eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber yüz artı cam yeni gelen arabalarla kırılabilir mi videosu çekiyoruz. Evet, işte bu. Yeni gelen arabalarla bildiğiniz üzere Recep İvedik'lerin içinden geçmeyi başarmıştık ve üzerinde bulunduğum tır Recep İvedik'leri dağıtmıştı ve bizim çok hoşumuza gitmişti. Şimdi ise camları kırmayı deneyeceğiz. Bakalım roket araba falan camları kırıp içinden geçebilecek mi? Bunu deniyoruz bugün arkadaşlar sizinle beraber. Evet, hızlı bir şekilde camlar dizmeye başlayalım ve bu güzel arabaları camların içinden dehşet bir şekilde içlerinden geçelim. Wow. Bu araba da suda yüzüyor aslında. Bu arabayı suda yüzmesini de deneyecektik ama daha deneyemedik. Oo, oyun mükemmel arkadaşlar. Yani boş gezseniz bile güzel. Ve sizinle eğlenceli şeyler de yapıyoruz oyunda. Evet, hızlı bir şekilde hemen ne yapacağız arkadaşlar? Camlarımızı dizeceğiz ve camların içinden arabayla hızlanıp hızlanıp çarpacağız. Arabamızı şöyle yavaşça bir park edelim. Hoppa. Evet, hemen camları dizelim şuraya. Nereye dizelim? Hemen şu ileri tarafa dizelim ve buradan park halindeki arabadan çıkıp camlarımızı tıkır tıkır kırmaya çalışalım. Nasıl kırmaya çalışalım? Tıkır tıkır kırmaya çalışalım. Camlarımızı dizmeye devam ediyoruz. Buraya bu taraf cam dizelim. Öbür tarafa da farklı bir cam dizelim. Ve iki camı birlikte deneyelim yani sırayla. Bu sayede de ne olsun arkadaşlar? Zaman kaybı yaşamayalım sizinle birlikte. Evet, dizmeye devam ediyoruz şu an gördüğünüz gibi. Camlarımızı diziyoruz. Bakalım dün Recep İvedik'lerin içinden geçen mükemmel tır bugün camların içinden de hızlı bir şekilde geçebilecek mi diye bakacağız. Şu an yetmiş tane oldu arkadaşlar. yetmiş cam oldu. Evet. Ve yüze tamamlayana kadar devam edelim. seksen sekiz oldu. Ah be, bir cam yamuldu ya. Evet, yüzü geçmişiz zaten. O cam yamuk kalsa da olur artık. Ve şu yan sağ tarafa da diğer camdan dizelim. Diğer cam da şurada bir yerde olması lazım. Evet, diğer camımız da bu arkadaşlar. Bakalım başka daha iyi cam var mı? Bu cam, bu cam, tamam. Bu. Bunu da şöyle şuradan dizelim.
Ya ooo, şu yamulmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de biraz zor oluyor ama. Şu anda bu cam biraz daha şeffaf gördüğünüz gibi. Asıl orijinal bu camda. Evet, o camdan değil, buraya da bu camdan diziyoruz. Farklı camlar. Bakalım hangi cam daha dayanıklı. Şu anda elli tane, elli dört tane de bundan oldu aslında. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Camları koyuyoruz ve seksen sekiz tane bu camdan oldu. Ve yüz tane de cam bundan. Hatta yüzden fazla koyalım. İşte bu. Tamamdır. Bu iki taraflı camlarımızı dizdik. Şimdi. Evet arkadaşlar, camları hızlı bir şekilde dizdik ve gördüğünüz gibi sizle birlikte. Şimdi ise arabalarımıza hızlı bir şekilde camları deneyebiliriz tabii ki de. Bir önceki videomuzda bu arabayı kullanmamıştık. Şimdi ise bu arabayı kullanabiliriz. Tabii ki de ilk başta soldaki cama mı dalalım, sağdaki cama mı dalalım? Direkt ilk önce sağdaki cama dalalım bence. Dönelim ve sağ taraftaki cama direkt hızlı bir şekilde dalalım. Bakalım kaç cam kıracak. Bu bildiğimiz taksi türlerinden olduğu için bence e, şey yapamayacak. Hemen kıramayacak hepsini. Ama şu tırı çok merak ediyorum. Acaba hepsinin içinden hızlıca geçebilecek mi? Bir tane kırdı arkadaşlar. O da köşesini kırdı. Böyle bir şey olamaz ya. Bu arabayla boşa zaman kaybı yaşamayalım bence. Ama ilerleyen zamanlarda vaktimiz olursa tabii ki de bu arabayı da deneyebiliriz. Bu araba bildiğimiz standart arabalardan olduğu için. Biz tabii ki de meşhur arabaları merak ediyoruz. Tabii ki de rampalı bir arabamızı. Bakalım. Bu rampalı araba tabii ki de çok önemli. Evet, bu rampalı araba mükemmel. Bununla hemen hızlı bir şekilde deniyoruz. Basıyoruz gaza ve bakalım kaç cam kıracak. üç cam kırdık ama yamularak kırdık. Evet. Bununla üç cam kırdık. Bir daha dönüp ve deneyelim hızlı bir şekilde. Bakalım kaç cam kıracağız tekrardan. Bu sefer soldaki cama çarpalım. Rampalı araba. Çarpıyoruz ve iki cam kırdı arkadaşlar. Biz yanlış cam mı koyduk acaba ya? üç cam kırdı, iki cam kırdık. Yavaş çarpınca kırıyor. Bak bu araba yavaş gittiğinizde hepsini kırıyor ama hızlı çarptığınızda kıramıyor bu araba. Evet, en merak ettiklerimizden biri roket arabası ve diğeri de tabii ki de ucu sivri olan tır. Roket araba efsane. Bakalım roket araba cama çarptığı anda ne hale gelecek? Bu roket araba efsane zaten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içeriden de gösterdim size ve Roket araba. Rokete bastığımızda ne yapacak bakalım. Sağdaki cam mı, soldaki cam mı? Soldaki cam be. Oo, olamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın yavaş gittiği anda camların hepsini kırıyor. Bununla da deneyebiliriz. Bakın rokete direkt yavaş basacağız. Hazır mısınız? Basıyorum roket arkadaşlar. Bastım. Ve rokete sürekli basaraktan camları sürekli kırabiliyoruz. Bakın. Böyle işte. Yavaş gittiğimizde kırabiliyoruz. Bu arabada hızlı şekilde çarpma kırmadı. Peki şu araba ne yapacak arkadaşlar, ona bakacağız. Tır. Ucu sivri ve bütün camları kırması lazım. Zaten dünkü Recep İvedik videosunda da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Recep İvedikleri bayağı bir dağıttı. Hızlı ve güzel bir araba. Benim favori arabam bu bundan sonra arkadaşlar. Tabii ki de bunlar hızlı bir şekilde deniyoruz. Bakın. Geliyoruz ve camlara geliyoruz. Bakalım duracak mı? Bence durmaması lazım aslında. Gördüğünüz gibi camları bu da kırıyor aslında yavaş yavaş. Ama hızlı şekilde geldi mi kıramıyorlar. Neden böyle bir şey? Şimdiye kadar denediğimiz bütün arabalar böyle oldu. Hızlı geldiğimizde kıramıyor. Bakın hızlı bir şekilde geliyoruz ve duruyor. Bakın kırmıyor. Ama yavaş gittiğimizde yavaş yavaş kırabiliyor camları. Gördüğünüz gibi bu da işe yaramadı. Tabii ki de sıra geldi arkadaşlar. İki tane arabamız kaldı. Bakalım bu arabalardan e, tır olmadıysa diğer arabalardan artık umudum yok ama şimdiye kadar üç veya dört kere umudumuz olmadığı halde bizi şaşırtan şeyler oldu. Tabii ki de başımıza bayağı şeyler geldi. Tır yapmadıysa bunlar yapamaz diyoruz ama bakalım belki de camların üstünden gidecek bu araba, ne biliyorsunuz. Dün Recep İvedik'lerin üstünden gitmişti. Ve hazır mısınız? Oo, takla atarak kırdık. Ha, camların hepsini haşat etti ya. Araba düzelemedi bir türlü. Ve buna çarpıyoruz. Camların üstüne çıkıyor. Bu araba mükemmel bir araba arkadaşlar ya. Dehşet bir araba bu araba. Evet. Son bir tane arabamız kaldı. Gördüğünüz gibi yeni arabalar yüz artı camı kırmaya gücü yetmiyor ama hepsinin de tek tek yavaşça ittiğimizde, yani yavaşça arabayla geldiğimizde hepsinin de gücü yetiyor. Evet. yüz artı cama yeni arabaların gücü yetmedi. Ama yüz artı Recep İvedik'i itti arkadaşlar. O videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. O video da güzel oldu. Ve bununla geldiğimizde ooo, bu arabada camı kırdı arkadaşlar. Dehşet bir şey. Bu arabayı buldum. Mükemmel bir şey be.
yüz artı camı kıran arabayı bulduk arkadaşlar. Evet. Bir daha deniyorum. Bakın bu araba görmüş olduğunuz gibi tır. Önceki videoda ne yapmıştı? Recep İvedik'leri itmişti. Bu araba Recep İvedik'leri itmeye gücü yetmemişti. Bu videoda ise yüz artı camı kıran araba buymuş be. Sona saklamıştık. Ve dün de sona saklamıştık bunu. Olamaz. Bizi yanlış çıkartma. Öbür camlar su gibi kırdı geçti. Öbür camlardan eser bırakmadı. Bu camları kıramıyor. Demek ki bakın arkadaşlar, bu cama gücü yetmiyor. Ama az önceki camı bayağı kırdı. Bak cam, orada cam kalmadı. Ve bu camları da bununla beraber kıralım. Bugünün favori arabası arkadaşlar bu araba oldu. Bugünün favori arabası. Dünün favori arabası ise tır olmuştu. İşte bu. İlginç be. Camlar beklemediğim şekilde kırdı. Çok dehşet oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kanala sağ alttan abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler.